Arkadaşlar, bu evlatlık verme belgesini Zeynep'in ayak izine benzeyecek şekilde yapalım. Evet, Zeynep'i kandıracağız. Çocukluğunda evlat alınmış gibi gösterelim. Anne, ne yapıyorsun burada? Bak senden bir hayranın imza istiyor. Şunu imzalasana hemen.
Tamam oğlum, al imzaladım.
Şimdi arkadaşlar bunu dolaba koyalım ve Zeynep'i uyandıralım. Şu kokmuş terliği burnuna koyalım, uyanır şimdi.
Ya çok iğrenç. Midem bulandı, bu ne? Ya ağabey gerizekalı. Sen neden midemi bulandırıyorsun? Defol odamdan.
Zeynep, annen bir kolyesini kaybetmiş ve senin aldığını düşünüyor ve hemen onu geri istiyor. Git dolabına bak bakayım, belki dolabındadır.
Ya ağabey, ben annemin şeyini almadım. Bak istersen dolabımda yok. Bak istersen. Şu ne? Ana, şurada bir şey var ağabey. Bak, benim doğum belgem. Hiç bakmamıştım. Bir bakalım ne var içinde. Aa, ağabey, ben evlatlıkmışım. Hayallerim kırıldı. Siz benim gerçek ailem değil misiniz? Zaten biliyordum böyle kötü davranmanızdan.
Anne, ne yapıyorsun burada? Bak sen çalışıyorsun. Zeynep eylem vakti gitmiş uyuyor. Git onu döverek uyandır. Çok tembel bu kız.
Nerede lan bu şerefsiz? Açıl lan kapı. Aman kapıyı kırdık yine. Lan Zeynep ne yapıyorsun? Kalk her yeri süpür, temizle evi. Evi bok götürüyor. Lan uyansana, neden böyle yapıyorsun?
Anne bir baksana. Biz o gün bir tane Zeynep'in eşofmanını attık ya çöpe. Meğer onun hediyesiymiş ve çok seviyormuş. O yüzden çok üzgün. Ve onun değeri üç bin dolarmış, biliyor musun?
Ne? Ana. Ya kızım tamam, biz hata yaptık ama şimdi şey yapma.
Ne biçim hata? Beni kandırdınız siz.
Ya kızım bilerek olmadı. Ben onu bilmiyordum. Fiyatını da bilmiyordum.
Ne fiyatı? Ben paha biçilmezim. Benden uzak dur. Ben artık sizi sevmiyorum ve bu evden gideceğim.
Lan salak, nereye gideceksin, kim alır seni?
Demek öyle. Gider sokakta yatarım. Anne, ben gidiyorum. Bugüne kadar bana yaptığın için, her şey için teşekkür ederim. Pardon, üvey anne. Artık gerçek ailemi bulmaya gidiyorum.
Ne gerçek ailesi bu kız? Eşofman attık diye sinirlenmedi mi?
Yukarıda, kışta, kıyamette. Ana, gerçek babam. Sen benim babamsın. Seni çok seviyorum. Götür beni baba buralardan. Annemi de görmek istiyorum.